Star.com.tr Genel Yayın Yönetmeni Nuh Albayrak hattımda şu anda sevgili dinleyiciler. Sevgili Nuh Albayrak merhabalar, hoş geldin yayına.
Merhaba efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Yarını konuşuruz gerçi ama bugün istersen konuşalım. Çünkü Ayasofya meselesini de ne kadar hassas olduğunu ve bu konuda gerek yazılarınla gerek katıldığın programlarda görüşlerini biliyoruz. Bunu konuşacağım ama istersen öncelikli olarak şu biraz geriden başlayarak gelelim. Baro meselesiyle konuşalım.
Hı hı.
Şimdi Türkiye belki geç atıyor adımları ama düzeltilmesi ya da üstesinden gelinmesi konuları da hiç sektirmiyor. Bunlardan bir tanesi de bu meslek kuruluşlarının hali pür melali.
Doğru.
Eskiler öyle dermiş. Öyle bir noktaya gelmişti ki bunu biz de seninle birçok yayınımızda konuştuk.
Evet.
Meslek kuruluşu olmak özelliklerinden vazgeçip siyasi bir oluşum ya da daha açık söyleyeyim CHP'nin payandalarından bir tanesi olmaya karar vermiş meslek örgütleri olarak gözüküyor bunlar. Hoş, haksız da sayılmazlar. Yani Afrin'deki operasyona savaş halk sağlığı sorunudur diyen bir Türk Tabipler Birliği mi dersin?
Evet. Evet.
Baro ile ilgili olarak yapmış oldukları açıklamada başörtülü üye almayız, giremez diyeni mi dersin? Ya da Mimarlar Odası'nın abuk subuk kendisiyle ilgili olmayan açıklamalarını mı dersin? Görüyorsun ki bunlar hakikaten CHP'nin payandası olmuşlar.
Evet.
Bu ara bir şey de hatırlatarak sözü sana bırakayım. Canan Kaftancıoğlu'nun bir konuşması, bir açıklaması vardı. Partimize üye olan avukatlar toplantıya gitsin diye. Bu Durakoğlu'nun, İstanbul Baro Başkanı'nın çağrısına uysun diye bir ifadesi oldu.
Hı hı. Evet. Evet.
Sonra düzeltmeye çalıştılar falan ama bir de partili avukatlar da var aynı zamanda. Çok bağımsız ve demokratlar.
<laughs>
Ne diyeceksin bu düzenlemeyle ilgili? Ben geç kalmış, mutlaka olması gereken ama geç kalmış bir düzenleme olarak düşünüyorum.
Kesinlikle. Aslında o geç kalma konusunda biraz da biz kendimize de biraz pay aramamız lazım. Yani kendimizden kastım şu. Bu tür düzenlemeler biraz da toplumda bir olgunlaşmadan sonra adım atılması daha kolay oluyor iktidar tarafından. Yani bu sivil toplum örgütlerinde, kuruluşlarında bu tür düzenlemeye ihtiyaç duyulduğunun iyi işlenmesi gerekiyor ki onun üzerine iktidar daha rahat adım atabiliyor. Çünkü dikkat ederseniz bu düzenleme meselesi gündeme geldiğinden bu tarafa sürekli olarak efendim baroları bölmeyin, zayıflatmayın muhabbeti yapılıyor. Öyle bir şey yapılıyor ki sanki iktidar şu anda bu düzenlemelerle avukatlık savunma ilkesine çok büyük zarar veriyor gibi bir şey yapılıyor. Dolayısıyla görüyorum ben bugünlerde çok rastlıyorum. Bu düzenleme neden gerekli? İşte genç avukatların haklarını neden şimdiye kadar barolar savunmadı, savunmuyorlar? Veya meslekin gerekleri niye savunmuyorlar? Bunların belki daha hızlı, daha çok gündeme gelmesi belki de bu süreci hızlandırabilirdi, bilmiyorum. Ya Murat Bey, ben doğrusunu istersen avukat değilim ama malum biliyorsun ben inşaat mühendisiyim.
Evet.
Bunların birbirinden farkı yok. Bu meslek örgütlerinin çok fazla birbirinden farkı yok. Şu anda barolar konuşuluyor, tabii gündemde o var ama mesela mühendis odaları da öyle, mimarlar odası da öyle. Ben 80 yılından mezun oldum.
Hı hı.
Bak mübalağa etmiyorum. Ben üye de oldum o zaman. O zaman bir süre, bir yıl falan meslekte çalıştım. Üye oldum mecburen.
Ya zaten çalışma yapabilmek için üye olmak mecburiyeti var.
Olmak zorundasın tabii.
Beğensen de beğenmesen de.
Tabii.
Yoksa diplomanı alamıyorsun ya da çalışmana müsaade etmiyorlar.
Tabii tabii. Diplomayı bırak. Bir odanın vizesini almadan mesela bir proje yaptınız. O da bize vermeden ona, o da onaylamadan belediye onu veremiyorsunuz falan filan. Böyle zorluklar var.
Tabii.
Bak mübalağa etmiyorum. Dönemden döneme değişir. 3 aşağı 5 yukarı. %20'yi 25'i asla geçmez bu yöneten klik kısım var ya. Bu ben Mimarlar Odası'nda da böyle, Baro'da da böyle. İşte Baro'da örnekler var. 3 tane şehirden giden delege sayısı neredeyse 160'tan fazla. Sizin konuştuğunuz şeyde sabahleyin programda.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir azınlığın tahakkümü var. İki, hiçbir kesimde barolarda olsun, mühendislikte olsun, meslek kuruluşlarda olsun, meslekin gereklerini, mesleği icra edenlerin ihtiyaçlarını asla karşılamıyorlar. Şeyden bahsedelim, Gazeteciler Cemiyeti. Bu da başka bir meslek örgütü yani. Bizim meslek örgütümüz. Allah rızası için bugüne kadar Gazeteciler Cemiyeti'nin mesleki anlamda gerek gazetecilik için gerekse gazetecilerle alakalı, gazetecilik mesleğini icra edenlerle alakalı nasıl bir faydalı çalışmasını gördün? Yaptıkları tek şey var. Böyle belli zamanlarda siyasi duruş belirlemek. Yani iktidara karşı bir duruş belirlemek. Dolayısıyla bu düzenlemenin zaten çoktan zamanı mutlaka gelmişti. Ama dediğim gibi biraz da toplumda böyle bir ihtiyaç oluştuğunu, bu konuda ihtiyaç olduğunun algısının oluşması gerekiyor. O bakımdan da önemli diye düşünüyorum.
Anladım. Zaten şeyde yayından önce sevgili Bülent Turan'la da görüştük, ne kadar hani süreci en azından konuşmak adına bir iki gün komisyonlarda görüşülecek.
Hı hı.
Komisyonlardan sonra bir 48 saat bekleme süresi var bildiğim kadarıyla prosedür gereği. Ondan sonra Meclis Genel Kurulu'na gelecek ve zaten hedef tatile girmeden bunun yasalaşmasını sağlamak. Umarım bu tabii umarım derken bilerek konuşuyorum. Sadece bu Barolar Birliği ile ilgili bir mesele değil. Bu aynı zamanda diğer meslek örgütlerini de kapsayacak şekilde genişletecek. Bunlarla ilgili bazı düzenlemeler vardı zaten. Kendi kuruluş yasalarında onlar işletilecek, olmayanlar eklenecek gibi gibi kendi meslek kuruluşları ile ilgili, o mesleğe üye olanların çalışma şartları ile ilgili çalışmalarını sağlayacak hale gelmek lazım, değil mi?
Heh, burası çok önemli. Bu çok önemli çünkü bak onu kimse bu karşı kesimde hiç bu tarafında işin şey yapmıyor. Hiç, hiç uğramıyorlar oraya. Yani şu anda asıl en büyük şikayet olanlar avukatlar. Büyük bir kesim yani. Sadece genç avukatların işte ekonomik veya çalışma şartları sıkıntısı var ama az önce sen girişte bahsettin. Yani tecrübeli olanların da mesela kadınların, başörtüsü olanların başörtüsü meselesi var. Yani Bu baroya kayıtlı olan, bu baro çerçevesinde meslekini icra eden avukatların da büyük bir kısmının şikayetleri var. Mesleki icra konusunda şikayetleri var.
Doğru.
Bunların gündeme gelmesi önemli bence. Yani bu düzenleme niye gerekiyor? Şimdi karşı taraf efendim baronun işte siyasi görüşünü beğenmediği için iktidar baroyu parçalamaya çalışıyor. Bundan çok öte bir durum var şu anda. Bundan çok çok daha zaruri bir şey yapılıyor, düzenleme yapılıyor. Bu kısımların iyi anlatılması gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Şimdi şunu unutmamakta fayda var. Buradan dinleyicilerimize de en azından bilgi aktarmak bakımından söyleyelim. Bu baro düzenlemesini neden istemiyorsunuz sorusuna İstanbul Barosu başta olmak üzere Ankara ve İzmir baroları net bir cevap veremiyorlar. Demokrasi, savunma hakkı, şu bu falan deyip beylik laflarla bunun karşısında olduklarını söylüyorlar.
Tabii tabii.
Ama hikaye şu. İstanbul Barosu 44 binin üzerinde, 50 bine yaklaştı diyorlar. Düz hesap diye söyleyeyim, üyesi var.
Evet.
Ankara Barosu'nun bildiğim kadarıyla 20 binin civarında üyesi var. İzmir Barosu'nun da 10 bin civarında üyesi var.
10 bin civarında. Evet, evet, evet.
Şimdi bütün bunlar sadece bu mesleki icra edenlerle ilgili hizmet yapsa, yani yapsa sorun değil, yapmasa bu avukatlar kendi barolarına şikayette bulunsun dersiniz. Ama şöyle bir durum var. Öyle bir düzenek kurulmuş ki 60 ihtilaliyle beraber bunlar kurulan ve ortaya çıkartan, daha doğrusu durumlara yazılan.
Hı-hı. Bunlar vesayet örgütleri bunlar işte.
Aynen.
Tabii, tabii.
Şimdi bu üç tane il, yani İstanbul, Ankara ve İzmir
Bütün Türkiye'yi şey yapıyor, teslim alıyor.
Barolar Birliği'ni seçiyor.
Tabii ki.
Yani %65 civarında delege sayısı varmış yani.
%60'dan fazla bir şey delege sayısı olmuş. Tabii. Demin onu diyordum işte. Evet. Evet.
153 tane İstanbul gönderiyor. 50 civarında Ankara gönderiyor. 30 civarında da İzmir gönderiyor ve bu toplam sayı Barolar Birliği'ne kimin başkan olacağını bu üç kent belirliyor, karar veriyor.
Karar veriyor. Tahakküm bu işte.
Aynen, yani 50 bin civarında üyesi olan bu örgüt, bu meslek kuruluşu öyle bir hale gelmiş ki 5-10 bin kişiyle kendilerini seçiyor. Geri kalanlar bıkmış zaten bunlarla mücadele etmekten. Sistem bütün illeri kapsayacak. Yani her il 3 tane üye başkanıyla beraber 4 tane gönderecek. Her 5 bine de ek bir üye verecek. Yani 153 küsür tane olan İstanbul 15 tane gönderecek bu şeyle. 13 tane gönderecek düzenlemeyle, evet.
Düzenlemeyle.
Ve bütün illeri kapsayacak, adil temsil söz konusu olacak.
Bir de bir cümle daha bir şey söylemek, bir konu noktaya dikkat çekmek istiyorum.
Tabii ki.
Şu görüntü değerli dinleyicileri asla yanıltmasın. Sonuçta İstanbul, Ankara ve İzmir'deki şu andaki mevcut baro başkanı ve işte yönetim kurulu üyeleri bunlar seçilmişse demek ki az önce bahsettiğimiz İstanbul'da 45 bin, Ankara'daki 30 bin, İzmir'deki 10 bin avukat çoğunluğu demek ki bunlar tercih etmiş zannetmesinler. Bu da böyle değil.
Değil. Değil.
Demin dediğim %20 tahakküm ederken kastım buydu. Bu da böyle değil.
Doğru.
Bunlar şeyi çok iyi biliyorlar.
Kongre örgütlenmesini çok iyi, daha doğrusu biraz da militanca hareket ediyorlar tabiri caizse. Ve bir kere ele geçtikten sonra buraları diktatörlük sistemi uyguluyorlar. Dolayısıyla şu andaki bu nokta çok önemli. Diğer bir şeylerde de benzer durum var meslek örgütlerinde. Şu andaki bu kişilerin bu baroyu İstanbul, Ankara ve İzmir yönetiyor olması, İstanbul, Ankara ve İzmir'deki faaliyet gösteren avukatların %50'den fazlası çoğunluğu bunları tercih ettiği için bunlar görev başına anlamına gelmiyor.
Doğru, doğru. Aynen öyle.
Bu önemli.
Bu düzenlemeyle bakalım ne olacak göreceğiz.
Evet.
Şimdi günün en sıcak konularından bir tanesi sosyal medyadaki kişilerin hali pürmelali, öyle dedik ya.
Hı hı.
Şimdi dün malum Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın dördüncü çocuğu oldu.
Evet. Evet.
Hamza Salih dedi mi yanlış hatırlamıyorsam?
Hı hı. Allah uzun ömürler versin inşallah.
Amin.
Anne baba büyütsün.
Analı babalı büyüsün derler.
Amin. Evet.
Bununla ilgili olarak dün sosyal medya üzerinden, şimdi tabii yani o ifadeleri çok ağır ifade kullanmak istiyorum ama bu tamamen Berat Bey'den ya da Esra Hanım'dan bağımsız olarak, yani söyleyeceği en fazla tebrik etmektir.
Elbette. Elbette.
Başka bir şey değil. O kadar ağır ve galiz ifadeler var ki hani sosyal medyanın bu anlamda bir çukur olduğunu, çamur deryası olduğunu söyleyenleri haklı çıkartacak bir durum yaşandı.
Elbette. Doğru.
Yani gördük Meral Akşener'inden ondan sonra Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hepsi bunları lanetledi zaten bu mevzu. Geç de olsa yaptılar bunları en azından. Şeye de girmiyorum, yani mevzuya da girmiyorum. Zaten bunun zeminini siz hazırladığınızda girmiyorum hiçbir şeye ama Erdoğan çıktı bugün bu sosyal medya ile ilgili bir düzenleme olması gerektiğini ifade etti, bahsetti.
Sen bahsetti. Evet.
Şimdi buradan yürüyor, özgürlükler üzerinden vurmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Özgürlüklere müdahale mi? Nasıl görüyorsun bunu?
Yani çok bunu bahsetmek bile az önce senin girerkenki anlattığın hakaretlere ve o çamurlaştıranlara destek vermek anlamına geliyor dolaylı olarak.
Değil mi?
Yani özgürlüğü elden gidiyor türü bir tutum, bu düzenlemelere göre böyle bir tutum dolaylı olarak az önce bahsettiğimiz ve bundan önce de sık sık şahit olduğumuz sosyal medyayı bir çamur deryası haline getirenlere destek vermek anlamına geliyor. Bilmiyorum demek istediğimi anlatabildim mi?
%100 haklısın.
Çünkü bir kere o paylaşımların üzerinde durmaya, yani bu paylaşımları yapanların yanlış yaptığını, insanlıkla alakası olmadığını, o kısmını konuşmaya bile gerek yok. Tam aksi, yani sonuçta bunların affedersin ne olduğu zaten ortada belli.
Doğru.
Tam aksine bunlar yaşanıyorsa asıl konuşulması gereken bu mecraların neden böyle çamurluklara imkan verdiği tarafıdır bence yani. Çünkü her toplumda, her kesimde çok cüzi de olsa şey bulunur, affedersin, uç insanlar bulunur. Önemli olan onların absorbe edilebilmesi, onların bu tür saçma sapan veya bu tür şeylerini ortaya çıkarmalarına engel olacak düzenin güvenlik anlamında veya efendim tedbir anlamında, yükümlülük anlamında, müeyyide anlamında ortaya konabilmesidir. Bu işte mecraya göre değişir. Dolayısıyla Tam da bu karşılaştığımız çirkin davranışlar bence o düzenleme meselesinin daha acil olduğunu ortaya koymuştur. Daha aciliyet kazandırmıştır bence. Bugüne kadar zaman zaman konuşuldu. Çok gerilere dayanıyor bu, biliyorsun bu. Her zaman aynı teraneyle karşımıza çıktılar.
Tabii canım.
İşte özgürlük elden gidiyor vesaire falan diye. Ne hikmetse şöyle bir şey var yalnız. Evet, sen bir iki isim saydın. Onlar da netice itibariyle mecburen bir tavır koydular ama gene de ben bugün gündüz de konuştuk. Şunu söyleyeyim. Ben genel olarak bu çok çok çirkin davranış karşısında toplumun bütün kesimlerinin, çünkü burada ideolojik farklılık, siyasi farklılık vesaire hiçbir şeyin bir önemi yok burada. Toplumun bütün kesimlerinin koyması gerektiği tavrı koyduğunu düşünmüyorum.
O %100 haklısın, aynı fikirdeyim Usta.
Düşünmüyorum.
Bir örnek vereyim istersen bu mevzuyla ilgili olarak.
Yani
Yani şey olsun diye sözüne destek olması bakımından.
buyur.
Şimdi bu tarz durumlar olduğunda hani genelde bak işte yurt dışında öyle yapıyorlar mı örneğini veriyoruz. Çok da bağlamıyor çoğu zaman onların yapmış olduğu mevzular ama örnek olması bakımından önemli bu. Biliyorsun Londra, İngiltere'de, Londra'da değil İngiltere'de bu vandalizm başta olmak üzere o yakıp yıktıkları bir polisin yine siyahi bir vatandaşına yapmış olduğu tavır ve tutumdan dolayı yaktılar yıktılar biliyorsun.
Hı. Evet.
O dönem İngiliz parlamentosunda muhalefet şöyle bir açıklama yaptı.
Evet.
Bunlar gazetelere yani İngiliz gazetesine çarşaf çarşaf yayın oldu. Dedi ki muhalefet iktidara bu vandalları, bu kaosu çıkartanları, toplum düzenini bozanları derdest edebilmek adına nasıl bir hamle yapacaksanız hemen getirin önümüze, destekleyeceğiz, destek vermemiz bir an evvel.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Destekleyeceğiz. Peşin destek açıkladılar, evet.
Evet, bir an evvel yapalım bunu falan gibilerinden.
Evet. Evet.
Şimdi öyle mevzular var ki sen de onu söylemeye çalıştın ya da onu söyledin.
Evet.
Örnek olsun diye bunu ekledim.
Hı hı.
Bazı mevzular tartışma dışıdır. Yani siyaset, ondan sonra bakış açısı, politika değişikliği gibi gibi mevzuların ötesindedir.
Aynen. Aynen.
Bir anneye mesela görüşü ne olursa olsun, duruşu ne olursa olsun herhangi birisi tarafından bir saldırı olduğunda her şeyi bir kenara bırakırsın. Buna saldıranlara karşı ortak mücadele yürütürsün. Burada maalesef dediğin gibi olmadı yani çok da fazla olmadı.
İşte burada oradan şuraya gelmek istiyordum. Asla hakaretler sıralanmaz, yani bir karşılaştırma mukayese edilmez ama Demirtaş'ın eşine de bir hakaret yapıldı sosyal medyada.
Çok sert eleştirdim ben.
Bütün kesimlerden çok sert eleştiri geldi. Tamam mı?
Ben de aynı şekilde.
Ben takdirle izledim bunu. Şimdi aynı sertlikte ve aynı geniş tabanlı şeyi ben bu sefer görmedim. Buradan şuraya gelmeye çalışıyorum. Ya kim olursa olsun bana işte ifade özgürlüğünden insan haklarından, demokrasiden bahseden, ahkam kesenler eğer herhangi bir konuda, herhangi bir bireysel hak konusunda ayrım yapıyorsa, yani kendisinden tarafta olanlarla ilgili bir şey olunca daha hırçınlaşıyor, şahin kesiliyor da çek onu ilgilendirmeyen ve rakip kesimden olunca aynı duruşu, aynı şiddete karşı koyuşu ortaya koymuyorsa burada problem var. Asıl problem burada zaten. Ben bunu gördüm, yani bunu görüyorum. Ben bu sefer tamam yani birkaç kişi yasak savunma babından açıklama yaptı belki ama çirkin bir ikiyüzlülük var burada. Bu da tam da asıl işin özü burada. O dediğimiz o işi yapanların zaten üzerinde durmaya bile gerek yok ama kardeşim onlara cesaret veren kim?
Doğru.
Onlara bu şeyi veren kim ya? İşte bunlar aslında bunlar yani. Neden dediğin gibi aynı tavrı ortaya koymak, getirin bundan ne düzenleme yapacaksanız yapın desteklerim demiyor bizim muhalefet.
Demezler. Demiyorlar. Demiyorlar yani. Hani olmadı bu zamana kadar bir sürü örnekleri var.
Çünkü onların işine geliyor. Bak daha çok dikkat et. Sosyal medyada hırpalanan, sosyal medyada mağdur edilen daha çok onların tarafı değil.
Doğru.
Genel olarak yani.
Doğru.
Bu da onların işine geliyor. Böyle bir çirkinlik var. Bunu söylüyorum esasında.
Doğru. %100 haklısın. Ama işte mevzu bunu bir şekilde engellenemeyip de bu meseleyi kardeşim biz zapturapt altına alalım hamlesi yapılınca da vay efendim işte Erdoğan diktatörlüğü, Netflix'i kapatacak, YouTube'u kapatacak, şunu.
Ne yaparsa yapsın hiç önemli değil.
Ya arkadaş, YouTube dediğin yerde çocukların cinsel istismarının yayınlandığı görüntüler var. Pedofili görüntüleri var. Yani böyle bir alanın, bataklığın kurutulmasını istemek.
Ya Murat Bey.
Bak, YouTube'un kapatılması, Netflix'in kapatılması hikayesi değil. Biliyorsun Avrupa'nın birçok kentinde, birçok ülkesinde pardon, bu Netflix'le ilgili olarak tamam tamamen kapatılmıyor belki ama bazı yayınların o ülkeye verilmesi ya da o filmlerin yayınlanmasına müsaade etmiyorlar.
Hı. Aynen. Bir filtreleme yapabiliyor. Ya bak asıl çirkin olan şey şu. Biz bunu ta başından beri izliyoruz. Twitter'da da YouTube'da da izliyoruz. Yani daha önce de dava meseleleri oldu biliyorsun. Bizi, Türkiye'yi 3. dünya ülkesi şeyine koyuyorlar. Yani takmıyor, muhatap almıyor. Buradaki haksızlıkları, buradaki mağduriyetleri gidermenin bir adım atmıyor. Hukuki anlamda size yardımcı olmuyor. Zaten o vergi mergi işi zaten bir tarafta. Aynı tavrı Amerika'da sergileyemiyorlar. Ama burada sizin vatandaşınızın mağdur olması onun umurunda değil.
Yok, mümkün değil.
Asıl bence tahammül edilmesi zor olan kısım bu. Ne münasebet ya, sen benim vatandaşımı nasıl böyle ikinci sınıf vatandaş yerine koyarsın yani. Buradaki vatandaşın da eğer herhangi birisinin senin mecran yüzünden bir mağduriyet söz konusu ise sen buradaki yetkililerle beraber bunun önlenmesi için adım atmak zorundasın. Sallıyor buradakini, nasıl bizden değil o diyor. Bu aynı durum orada da var yani. Asıl bence zor olan kısmı veya asıl benim kabul edilmemiz gereken kısım bu.
Doğru. %100 haklısın. Yani hani Şimdi mesajları da bir taraftan okuyorum. Salih Hanım mesela kapatılsın önce Netflix demiş. Diğer şeylerde de yorumlarda da mesela Mustafa Bey sekülerler hakim sosyal medyaya sahte hesaplarla provokasyonlar yapılıyor yorumları yapmış.
Doğru söylüyor.
Bayağı bir yoğun mesajlar var bununla ilgili olarak.
Katılıyorum.
Peki şu Ayasofya meselesini de konuşalım. Sevgili Nuh Albayrak. Yarın Danıştay karar verecek.
Evet, anlamcılara karar verecek.
Kararın ne olacağını <laughs> bilmiyorum ama ilginç bir şekilde Pompeo'dan bir açıklama var.
Doğru.
Amerikan Dışişleri Bakanı geldi hemen hiç sektirmedi.
Geldi, evet, evet.
Orada şimdi biliyorsun saat farkından dolayı saat 4-5 civarında falan oldu.
Evet.
Sabah <laughs> uyanır uyanmaz falan açıklama yaptı Pompeo.
Patrik'ten sonra Pompeo da açıklama yaptı. Evet.
Daha önce işte Patrik yapmıştı, Bartolomeo.
Evet, evet.
Benzer şeyleri kilise olsun, kilise olmazsa pardon cami olarak açılmasın, cami olarak açılırsa Hristiyan dünyası sıkıntı yaşar İslam, Müslümanlar falan gibi böyle bir üstü kapalı tehdit vardı.
Hı hı. Hı. Tehditvari bir şey var, evet, evet.
Tabii Pompeo da müze olarak kalsın, cami yapmayın falan diyor. Şimdi bunlar ya Erdoğan'ı tanımıyorlar ya Türkiye'nin hala tavrından bir şey öğrenemediler. Hala çok eski Türkiye falan zannediyorlar. Çünkü S-400'ler meselesi de aslında bunun bir şeyini aldılar.
Doğru.
Tadını almış olmaları lazım ama buna rağmen böyle bir karar var ki şu anda Erdoğan'la da ilgili bir durum da yok.
Doğru. Doğru.
Şu anda mevzu Danıştay'da. Yarın karar verecek.
Doğru. Doğru. Doğru.
Açılsın mı, açılmasın mı, müze camiye çevrilsin mi, çevrilmesin mi mevzusuyla ilgili kendisine gelen bir davayı görecek ve bununla ilgili karar verecek. Onun için ne olacağını göreceğiz ama Amerika'nın açıklaması enteresan. Değil mi?
Ben aslında olumlu buluyorum onu, bu açıklamaları. Patrik'in açıklaması olsun, Pompeo'nun açıklaması olsun. Şu anlamda olumlu derken şunu kastediyorum.
Hı hı.
Birkaç günden beri daha da bu konu malum gündeme geldi ama bu zaman zaman gündeme gelen sonra geri çekilen falan bir konudur bu. Bu gündeme geldiği dönemlerde şöyle bir şey görüyoruz. Birçok insan, üst kademelerde de benzer şey görüyoruz. Ya her taraf bitti, Ayasofya mı kaldı işte, zaten işte karşıda Sultanahmet doldurduk oraya mı kaldı falan gibi şeyler yaklaşımda bulunuyorlar. Bugün daha ben birçok kanalda işte gidiyor Ayasofya'nın insanlara soruyorlar açılsın mı açılmasın mı diye. Ben şunu görüyorum. Bizim vatandaşlarımızın büyük bir kısmının bu meselenin ne mahiyette olduğunu, gerçekten bunun anlamının ne olduğunu kavrayamadığını düşünüyorum. Onun için işte bu açıklamaları, yani olumlu yorumdan kastım şu. Eğer Amerika dünyanın öbür köşesinde dediğin gibi sabah kalkar kalkmaz bütün dünyada bütün her şeye uğraşan Dışişleri Bakanlığı'nın eğer bu kadar hengamenin arasında Ayasofya cami olarak açılmasın, müze olarak kalsın açıklaması yapıyorsa, yapma ihtiyaç duyuyorsa demek bu, hayır şöyle, bu demek ki camiden öte bir şey bu.
Doğru yolda izlemek.
Onu anlamak gerekiyor. Bizim vatandaş anlamadığı şey bu.
Doğru.
Yani Müze mi olsun, cami mi olsun? Yani herhangi bir yerde bir yer var da bu müze mi, cami mi? Böyle bir şey değil ki bu. Bu çok farklı bir şey bu. Yani Türkiye'nin egemenliğinin tartışıldığı ve egemenliğin söz konusu olduğu İstanbul'un fethinin tescilidir Ayasofya'nın cami olması veya olmaması. Dolayısıyla bu açıklamalar, bu kadar bu üst seviye açıklamaların Ayasofya'nın cami olarak açılmasının ne kadar önemli olduğunu belki vatandaşlarımız anlaması vesile olur diye düşünüyorum.
Türkiye'de kaba rakamla söylüyorum 80 bin cami var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verisi bu. 80 bin bir olması ya da 79.999 olmasının çok fazla bir anlamı yok değil mi?
<laughs> Değil.
Yani eğer bakarsan ya bir tane daha cami varmış.
Öyle değil tabii. Çok farklı bir şey bu.
Geçen bir tanesi söyledi yayında da onun için oraya gönderme yapıyorum.
İşte öyle bakmak bu meseleyi anlamamak anlamına gelir yani.
Şey aklıma geliyor. Geçen yayında söyledim. Adam gelmiş saat alacak sevgili Nuh Albayrak. Saati sormuş. Demiş ki ya işte ne kadar bu? İşte yüksek, çok yüksek bir fiyat söylemiş. Ya demiş yani çok fazla değil mi demiş yani hani bu kadar falan. Vallahi demiş derdin zamanı öğrenmekse demiş bak şurada 10 liraya satılanlar var al onu tak demiş yani.
Hı?
<laughs> Mevzu sadece 80 bin tane camiye bir tane cami daha eklemek meselesi değil ki burada.
Aynen. Tabii.
Ya bunun bir sembolik anlamı var. Bak işte Eşek Adası başta olmak üzere Yunanistan'a bile tahrik yapıyor. Oradan işte şey olmasın diye. Patrik açıklama yapıyor. Amerikan Dışişleri Bakanı bir şeyler söylüyor senin dediğin gibi.
Tabii.
Bu aslında hiçbir şey bilmeyen için bile ya fena bir damara bastık herhaldeyi anlayabilecek bir durum ve şu bir gerçektir. Sen de eminim katılırsın. Ayasofya meselesi cami olduğu için Hristiyan aleminin göğsüne saplanan bir hançerdir. Müze olarak kaldığı için de İslam aleminin göğsüne saplanan bir hançerdir.
Doğru. Kesinlikle.
Dolayısıyla bu acıyı bertaraf etmek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aslı statüsüne, yani asli statüden kastım da fethedilen bir toprağın 450 yıl boyunca camiye çevrilmiş ve daha sonra 1930'lardan sonra 34'ten sonra müze olarak kullanılmış bu acıya son vermek gerekiyor artık. Bunun da zamanı geldi ve geçti bile.
Şimdi şu şeyi bir netleştirmek lazım. Hani bugünlerde çok konuşuyor. Cami mi olsun, müze mi olsun? Bu saçma bir tartışma. Yani bu bir şey değil. Bu iki tercihten birisi anlamına gelen bir şey değil. Bu müze dediğimiz şey zaten Ayasofya'nın cami statüsünden Ayasofya'yı cami statüsünden kurtarmak için kullanılan bir argüman. Yani bir müze, istismar edilen bir şey bu ya. Başka müze mi yok memlekette? Müze derken orada ne var? Zaten gittik vardık işte. Ne var ki müze olarak orada yani? Buradaki mesele şu. Cami olmaması için, cami olarak devam etmemesi için böyle kullanılan bir oyundur müze meselesi. Dolayısıyla buradaki şey şu. Ayasofya Camii açık olsun mu olmasın mı? Böyle bakmak lazım meseleye.
Doğru.
Çok kısa bir şey, bir mukayese yapacağım.
Lütfen.
Şimdi 1453'ten sonra, yani az önce senin bahsettiğin İstanbul fethinden sonra aynen dediğin gibi İslam hukuku, İslam fetih hukuku çerçevesinde bir geleneksel olarak bu oranın işte en büyük, en güzel, en önemli mabedi bir
Ben bilmiyordum. Bir şey ekleyeyim. Ne olur müsaade et. Ben bilmiyordum.
estağfurullah.
Yeni öğrendim. Aslında Osmanlı hukuku değilmiş bu Nuh Albayrak. Yani Roma hukuku geleneğiymiş bu. Yani Romalılar döneminde savaş hukuku diyelim.
Yani aslında savaş hukuku diyelim yani bak, daha doğrusu savaş hukuku yani doğru.
Doğru.
Ben cihad hukuku demek istedim.
Yani
Aslında savaş hukuku yani bu.
bir ülkeyi fetheden komutan fethettiği ülkede hangi dine mensupsa o komutan, hangi dine mensupsa fethettiği ülkenin en büyük ibadethanesini mensup olduğu ya da inandığı dinin mabedi olarak çevirirmiş.
Tamam işte yani savaş hukukundan kastım bu tescildir bu.
Evet.
Yani orayı fethettiğinin tescilidir bu.
Bravo.
Dolayısıyla aynen.
Kılıç hakkı dedikleri mevzu aslında.
Dolayısıyla buradan şuna geleceğim. Eski çok önemli bir şey bu, azıcık vaktimiz varsa.
Var var, dinliyorum.
Şimdi işte onu yaptıktan sonra malum ilk cumayı Akşemseddin Hazretleri imam oluyor ve ilk cumayı orada kılıyorlar. Ondan sonra bak karşısında Sultanahmet var. Hemen sağ tarafta efendime söyleyeyim Mimar Sinan Hazretleri'nin şaheseri Süleymaniye var. Altta efendim yeni cami var. Yukarıda Beyaz Camisi var. Neyse etraf cami dolu. Ama sadece Fatih Sultan Mehmet Han değil. Bütün Osmanlı padişahları Fatih'ten sonra Ayasofya'ya ayrı bir şey tanımışlar. Oraya ayrı bir önem vermişler.
Doğru.
Bütün mesela işte Kadir Geceleri orada bir sürü şeyler de geçiyor. Kadir Gecesi'nde, Mevlid Gecesi'nde falan hep orada olmuşlar. Cumalar orada kılmışlar. Bunun bir şey Yavuz Selim Hazretleri Peygamber Efendimizin hırkasını orada giymiş. İslam, Osmanlı hilafeti o Ayasofya'da sembolik olarak orada teslim almış, orada devralmış.
Doğru.
Bütün bunların bir sebebi var. Bunun sebebi de şu. Ayasofya Camii'ne ehemmiyet vererek Osmanlı İstanbul fethiyle alakalı iradesini, o fetihle ilgili gücünü, iradesini sürekli diri tutmuş. Yani hep mesaj vermiş Haçlı Avrupa'ya, Batı'ya. Biz hala bu İstanbul fethi konusunda aynı şeydeyiz, güçteyiz, aynı dirayetteyiz ve aynı iradeye sahibiz. Mesajı vermiş.
Doğru.
Ne gariptir ki Cumhuriyet döneminde bu sefer aynı Ayasofya İslamiyet'e ve Osmanlı'ya operasyon merkezi haline gelmiş. Çok enteresan bu. Şeyden önce, daha müzeden önce biliyorsun ezan yasağı, ezan ve ikamet yasağı Ayasofya Camii'nden başlatıldı.
Doğru.
Hem de bir Kadir Gecesi günü başlatıldı.
Doğru.
Hem de burası çok önemli. Bütün Haçlı, yani daha doğrusu işte batılı ülkelerin büyükelçileri ve işte buradaki gayrimüslimlerin şeylerin temsilcileri toplanı davet edilerek özellikle, yani Kadir Gecesi'ne Ayasofya'ya davet edilerek onların gözü önünde onlara bir işte övünme şey olarak ezan yasağı orada başlatıldı. Daha sonra da işte biliyorsunuz bu müze ve caminin kapatılması meselesi. Dolayısıyla bu sefer de tam aksi Cumhuriyet döneminde yapılanlar ise Haçlı dünyasına Türkiye'nin, Müslümanların, Türklerin İstanbul fethi konusundaki iradesindeki zayıflığı ortaya koyan bir şeydi bu uygulama. Yakın zamanda biliyorsunuz minaresi bir sürü Ayasofya şeyi dolaştırdılar ortalıkta resimleri.
Hı hı.
Tekrar İstanbul'un işte ve Ayasofya'nın tekrar geri alınması, eskiye döndürülmesi diye. Dolayısıyla bu statüsü, Ayasofya'nın şu andaki statüsü devam ettiği sürece Batı'nın bu ümitleri diri duruyor.
Evet. Doğru.
Bu bakımdan çok önemli bu değişiklik.
Sevgili Nuh Albayrak, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli görüşlerini izleyicilerimize, dinleyicilerimize paylaştığın için.
İyi yayınlar diliyorum.
Star.com.tr Genel Yayın Yönetmeni, çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Sevgili Nuh Albayrak'tı değerli izleyiciler yayınımızda.